Açılsın bir bakalım. Maşallah. Buna analiz mi yapalım şimdi? Yapalım. Esen'e analiz yapacağız arkadaşlar. Kayboldu. Vallahi kayboldu. Şurada ufak bir şey var. Arkadaşlar Esen güzel yani. Güzel gidiyor, yükselişine devam ediyor. Performansına falan bakabiliriz şu anda. Performansına bakarız. Kısada. Güzel. Performansı da güzel. Yani bunu takip etmek lazım arkadaşlar. Şimdi geçmiş trendi yok bunun. Bunun geçmiş trendi yok. Geçmiş trendi olmadığı için destek dirençleri belli değil. Şu anda bir desteği var. Oradan dirence gidiyor. Ama önceki varsayımları yok yani. O yüzden bir bakayım endeks bazında ne görünüyor. İstatistik yapamıyoruz. Hani biraz daha zaman geçmiş olsa şöyle bir hafta 10 gün daha güzel, daha sağlıklı olur. Ama performansı iyi yani. Sıkıntı yok. Yani o önemli olan o zaten. Yarın için sıkıntı yok gibi yani mesela. Bir dakika. Teyit edelim mi? Esen bu elektrik. Ha biraz zayıf. Darbe yemiş performans. Biraz darbe yemiş. Ha, birazcık. Birazcık darbe yemiş. Ufaktan bir darbe yemiş yani. Yani stop loss'unu koyarsın, beklersin. Yani sorun değil ki. Stop loss'unu koyup beklersin. Bunda direnç yok şimdi. Bunun nereye gideceğini bilemezsin. Gider yani. Nereden döneceğini bilemezsin şu anda. Şu anda bilemeyiz bunu. Yani şimdi normalde takriben şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bu yeni halka arz oldu değil mi? Bir saniye. Yani burada direnç yapmış ama performansı kötü değil yani. Onu söyleyeyim. Şimdi halka arz endeksine göre karşılaştırdığım zaman hisse güzel görünüyor. Diğer halka arz hisselerine göre. Diğer eğer halka arz hisselerinde sıkıntı olursa, çok kötü şeyler olursa ancak buna o zaman bir şey olabilir gibi. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlıyorsunuzdur. Halka arz endeksine bakalım o ne durumda. Halka arz endeksinde sıkıntı yoksa yoktur. Halka arz endeksi destekte şu anda. Bence problem yok ya. Halka arz endeksi yükseliyor zaten. Yani sektör yükseliyor. Yani sektör olarak düşünürsek halka arz endeksi zaten yükselişte. Yani bu önemli. Dolayısıyla problem yok. Bence stop loss koyup gittiği yere kadar tadını çıkartmaya bakmak lazım.
Tadını çıkartacaksın yani. Varsa elinde. Gittiği yere kadar. Halka arz endeksinde hala yükselişi devam ediyor sonuçta. Anlatabiliyor muyum? Hiç problem yok. Dilber hoş geldin. Hoş geldin. Yani sorun yok. 3-5 gün geçsin. Grafik biraz daha oluşsun. Bir direnç yapsın bir yerde, o zaman daha net bakarız. Desteği belli bunun. Desteği belli. Direnç yaptığı yerde desteği belirecek bunun. Evet. Direnç yaptığı yerde bunun desteği belli olacak. Nerede direnç yaparsa ben orada desteğini bulurum. Ama şu anda iyi görünüyor. Sıkıntı yok. Gidiyor yani. Yeni açılmış, halka arz olmuş. Gidiyor. Halka arz endeksinde de sıkıntı yok. Halka arz endeksine göre kıyasladığımız zaman da sıkıntı yok. Yani halka arz endeksindeki diğer halka, yeni halka arz olmuş hisselere göre kıyasladığımız zaman ya onlarda çok büyük bir problem olması lazım ki ancak buna bir problem olsun gibi gördüm ben. Durum bu. Evet. Yani istatistikler onu söylüyor. Yani problem yok. Ha, sen ne yaparsın? Stop loss'unu koyarsın. Gittiği yere kadar beklersin yani. Keyfini çıkartırsın dediğim gibi. Yani Esen için fazla bir şey söyleyemiyorum. Rakam filan hani nereden döner filan diye bir şey diyemem. Çünkü bu panikle gider. Bir direnç yapar. Bir geçmişi oluşturur. Ondan sonra bakarız. Aslında ben buna çalışma yaparım. Ama bu bu şekilde değil. Burada yapabileceğim bir şey değil yani. Yani gidebileceği kapasitesini onu diğer takaslarından, alıcısından, satıcısından o şekilde çıkartabiliriz. Ama burada şu anda imkan yok yani onu şey yapamayız yani. Onun için arka planda sağlam bir çalışma gerekiyor yani. İstatistik gerekiyor yani. Ne kadar halka arzı olmuş, ne kadar talep görmüş, o anda alıcısı ne kadarmış, bugün kaç alıcıyla kapatmış. Ya onların hepsinin hesabının, kitabının yapılması lazım. Orada az buçuk çıkartırsın nereye gideceğini, nereye kadar gidebileceğini. Yani şu anda bunu yapamayız ama iyi görünüyor zaten. Yani çok da şey yapmaya da gerek yok. Her gün bakamayız ama onu söyleyeyim. Her gün bakarak ne kadar bir sonraki günü görebiliriz ama her gün bakamayız bunu. Onu da söyleyeyim yalnız. Eğer her gün baktıracaksan Silver üye oldu. Yani hatta Platinum üyelere bakıyorum ben. Evet. Silver üyede sadece takip listesini gösteriyorum ben. Şimdi Esen bu şekilde. Esen yani şuraya sonsuz işareti koyalım. <laughs> Ya bir şey koyamıyorum. Şöyle boş bırakalım arkasını önünü. Bakarız. Şu anda iyi görünüyor. Yani buna günlük bakmak lazım. Günlük bakarsan çok rahat çözülebilecek bir hisse. Peki arkadaşlar. Ya ben öyle durumum da oldu. Halka arz hissesinin nereden döneceğini gördüm ama o bayağı gitmişti. Grafik oluşmuştu. Hangisi hisse hatırlamıyorum ama dönecek demiştim, dönmüştü. Beklediğim yerden dönmüştü. Papil olabilir. Papil olabilir. Evet, öyle hatırlıyorum. Peki. Bu hisseye geçiyorum. Sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar.
22 milyon bekleyen vardı. Öyle demiyorum ben. Öyle bekleyenden demiyorum ben. Onun istatistiğini yapmak lazım. Sadece bugünle olmaz o. Bugünle olmaz. Şimdi 22 milyon bekleyen gösterir. Adam onu yarın çeker. Ama o gün kaç kişi almış, kaç kişi talepte, kaç kişi emir vermiş de kaçına gelmiş o mal. Mesela bu şeye benziyor. Halka arz talebi var ya. Halka arza firmadan onun bilgisini alabilirsin. Ne kadar talep görmüş, ne kadar kişiye vermişler, ne kadar kişi alamamış. Mesela onların hepsi alıcı mesela, değil mi? Ya şimdi bir yere gidiyorsun. İki parça mal var. Oraya 5 kişi kaç kişi gelmiş de o ikisi satılmış mesela. 5 kişi mi gelmiş, 10 kişi mi gelmiş, 20 kişi mi gelmiş? Şimdi eğer 2 kişi gelip de 2 kişi aldıysa tamam, halka arz eşit olur. Tabii burada daha fazla. Şimdi oraya 50 kişi üşüşüp de 2 tane malı o 50 kişiden 2 kişisi aldıysa orada durum değişir. Tabii buna hem halka arzın yapıldığı zamandan